Arkadaşlar hepinize merhabalar. Farklı konularda videolar çekmeye devam ediyorum. Bu aralar ders anlatımlarında da üzerinde durduğum bazı konular var. Onlarla ilgili video çekme ihtiyacı hissettim. Bu konuda öğrencilerimize de bu konularda verilen eğitimlerde de faydalı olmak amacıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Konumuz ne? Aslında iki ayrı video olacak. Bir tanesi algoritma nedir üzerine. Diğeri de akış diyagramı nedir üzerine. Evet, gelin hemen başlayalım algoritma nedirden. Evet, şöyle sunum dosyamı açtım. Slaytımızı başlatıyoruz. Evet, algoritma nedir? Öncelikle algoritma nedir? Bunu iyice anlamamız gerekiyor. Şöyle söyleyelim, temel yazılım eğitimlerinin tamamında ilk verilmesi gereken konulardan bir tanesi, ilk anlaşılması gereken konulardan bir tanesi. Peki nedir algoritma? Algoritma verilen bir problemin bilgisayar ortamında çözülmesi için izlenecek olan adımlardır. Verilen bir problemin, bir problemimiz var. Bu problem bize veriliyor çözmemiz için. Bunu bilgisayar ortamında çözmemiz isteniyor. Bunun için de belli adımlar izlememiz gerekiyor ki bu adımlara biz algoritma diyoruz arkadaşlar. Algoritma diyoruz. Peki bu algoritma yani nereden çıkmış? Biraz açıkçası oraya da değinmemiz lazım. Tabii bir örnek vereceğiz. Bir örnek problem, çok basit bir matematiksel örnek vereceğiz ve onun üzerinden gideceğiz. Evet, örnek uygulamamız şu şekilde. Klavyeden girilen iki sayımız var. Bu sayıların toplamını bulan programın algoritmasını hazırlamamız isteniyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar şurayı netleştirmemiz lazım. Biz iki tane sayının toplamını bulurken ne yapıyoruz? Bunu ister aklımızdan yapalım, isterse bir kağıda yazarak bu basit matematiksel işlemi yapalım, toplama işlemini. Her iki durumda da izlediğimiz yol aslında aynıdır. Yani bu toplama işlemini kağıda dökmeden aklımızdan yapmaya çalışırsak ne yapacağız? İşte iki tane sayımız var. Tek tek bu sayıları alacağız. Bunları toplayacağız. Daha sonra da sonucu Aklımızdan bulacağız ya da bunu bir kağıda yazıyorsak sonucu kağıda yazacağız ve bunu bir şekilde bildireceğiz. Kağıda yazdıysak zaten yazılı olarak bildirmiş oluyoruz. Eğer bu işlemi aklımızdan yapıyorsak sözlü olarak sonucu söyleyebiliriz. Mesela 10 artı 20 eşittir 30. Aklımdan yaptım ve 30 şeklinde bunu sözlü olarak sonucu söyledim. Yani biz bu matematiksel işlemi yaparken hangi çözüm yöntemini, çözüm yolunu kullanıyorsak aslında bilgisayar programı da o çözüm yolunu izliyor. Çünkü bilgisayarın hangi yöntem ile, hangi çözüm yoluyla problemi çözmesi gerektiğini biz söylüyoruz. Çünkü biz programı yazan kişiyiz, programcıyız, yazılımcıyız. Dolayısıyla algoritmayı biz yaptığımıza göre çözüm yolunu da bilgisayara biz sunuyoruz. Peki bu basit işlemin algoritması nasıl yapılır? Evet, algoritmasını adım adım yapalım. İlk adımda bakın bütün bilgisayar programları, bütün yazılımlar başla komutuyla başlar. Başlayla başlatıyoruz. Biz de kendimiz esasında bir matematik problemini çözerken burada verdiğimiz örnek matematikle ilgili. Matematik problemi çözerken öncelikle o problemi çözmeye niyetli olmamız gerekiyor. Yani bu işe başlamamız gerekiyor. Problem çözmeye başlamamız gerekiyor. Klavyeden birinci sayı girilecek. Bunu kullanıcı girecek. Yani programı yazan biz değil. Bizim yazdığımız programı kullanan kullanıcı girecek. İşte farklılıklar burada. Matematikteki çözüm yöntemleriyle bilgisayar yazılımındaki ya da programcılığındaki çözüm yöntemleri arasındaki farklılıkları da yavaş yavaş göreceksiniz. Klavyeden birinci sayı girilecek. Bu sayıya x dedik. Çünkü kullanıcıdan kullanıcıya değişebilir bu. Yani değişken bir sayıdır. Her kullanıcı farklı değerler girebilir. İkinci sayıyı girecek. Şimdi birinci sayı girdikten sonra kullanıcı esasında biz tabii burada virgülle göstermişiz. Kullanıcı Enter'a basacak. Enter'a bastığında ikinci sayıyı girmesi istenecek. Ekrana şöyle bir mesaj yazılacak. Klavyeden ikinci sayıyı giriniz. İki nokta üst üste ikinci sayıyı girmesi beklenecek. Girdikten sonra bu girilen iki sayının toplamı toplam diye bir değişken içerisinde toplanacak ve sonuç yani x artı y, x ve y'nin toplamı toplam dediğimiz bu değişken içerisine şuradaki eşittir atama operatörüdür. Yani şu iki sayının toplamını x artı y'nin toplamını toplam değişkeni içerisine aktarır. Toplam değişkeni içerisine aktarılacak. Daha sonra bu toplam Ekrana yazılacak. Şimdi az önce ne demiştik? Biz bu işlemi eğer kağıt üzerinde yazıyorsak bunu yazılı olarak karşı tarafa toplama işleminin sonucunu iletmiş oluyoruz. Biz bu işlemi eğer aklımızdan yapıyorsak sözlü olarak karşı tarafa sonucu iletiyoruz. Biz bunu bilgisayar programına yaptıracaksak bilgisayar programları sonuçları ne yaparlar? Ekrana yazarlar arkadaşlar. Yani biz sonucu ekrana yazdırmazsak bu hazırladığımız programı kullanan kullanıcı dediğimiz kişiler istediği sonucu alamayacaktır. Yani iki sayının toplanmasını istiyor. Sayılar belki toplanıyor. Bilgisayarın içerisinde işlemci toplama işlemini yapıyor. RAM'e, sonuç RAM'e kaydediliyor. Fakat ekrana yazılması için işlemcinin RAM'den gidip o sonucu okuyup ekrana getirilmesini sağlaması lazım. Biraz donanımsal olarak nasıl çalıştığını da anlatmış olduk ve programımız burada duracak. Evet, algoritma tasarımı bu şekilde. Yazılımsal olarak anlattık. Kısaca aslında az önce biraz donanımdan da bahsetmiş oldum. Donanımsal olarak bilgisayar içerisinde bu işlem nasıl yapılıyor derseniz, kullanıcının girdiği birinci sayı öncelikle RAM belleğe yani geçici belleğe kaydedilir. İkinci sayı yine RAM'e kaydedilir. Daha sonra toplama işlemini yaptıran tabii ki bilgisayarın CPU'su yani merkezi işlem birimidir. CPU gidip RAM'den bu iki sayıyı alır arkadaşlar, toplama işlemini gerçekleştirir. X artı Y. Bunu toplam değişkeni içerisine aktarır. Yani gidip tabii sonuç yani toplam değişkeni de RAM'in içerisindedir. X ile Y'yi toplayıp sonucu toplam değişkeni içerisine yani RAM'e yazar CPU. Daha sonra bunun ekrana yazdırılması için, toplamın ekrana yazdırılması için işlemci yani CPU ne yapacak? RAM'den toplam yani sonuç bilgisini okuyacak ve daha sonra anakart, ekran kartı ve monitör yardımıyla bunu ekrana yazdıracak. Daha sonra da programımız duracak arkadaşlar. Evet, şöyle söyleyeyim. Biz bu algoritmaları nerelerde kullanıyoruz? Yani sadece bilgisayar programları yazarken mi, bilgisayar programları hazırlarken mi kullanıyoruz? Hayır arkadaşlar. Aslında algoritma bizim hayatımızın içerisinde. Her an yapacağımız her işte biz algoritmaları farkında olmadan da olsa kullanıyoruz.
Günlük hayatımızda dediğim gibi yaptığımız her işte, pek çok işte algoritmaları görebilirsiniz ama çarpıcı bir örnek vermek gerekirse tıp biliminde teşhis ve tedavi algoritmaları dediğimiz algoritmalar vardır. Yani hastalıklar karşısında yapılması gerekenler, yani bir kişi bir hastalığa yakalandığında, bir doktor hastaneye gittiğinde aslında yapılması gereken şeyler önceden bellidir. Yani bir algoritma vardır. O algoritma takip edilerek tedavi, teşhis gerçekleştirilir. Evet, hepinize iyi çalışmalar diyorum. Başka videolarda görüşmek